Bağırsak parazitleri ve bağırsak kurdu, beslenme alışkanlıklarımızda yaptığımız bir takım yanlışlardan dolayı ortaya çıkabilir. Bağırsak parazitlerinin belirtilerini ve bağırsak parazitlerini yok eden en doğal yöntemleri sizler için hazırlayıp bir araya getirdik. Bu videoda hazırlanan tariflerden birini, herkes kendi biyolojisine uygun olanı ve kolay ulaşabileceği tarifi, belirtilen süreye kadar tüm detaylarına dikkat ederek uyguladığı takdirde, olumlu sonuçlar elde edebilirler. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Bağırsak parazitleri dendiğinde, akla ilk önce genellikle karın ağrısı şikayetleri gelmektedir. Ancak bağırsak parazitleri, sadece karın ağrısı şikayetleriyle belirti vermez. Kıl kurdu nasıl önlenir? Kıl kurdu yumurtaları, oyuncaklar, musluklar, yatak takımları ve klozet kapakları gibi yüzeylere yapışıp, buralarda iki hafta boyunca canlı kalabilir. Bu nedenle, düzenli yüzey temizliği parazitin yayılmasını önleyebilir. Dişi kıl kurtları yumurtalarını anal bölgeye geceleri bıraktığı için, sabahları makat ve çevresini yıkamak ve elma sirkesi veya karbonatlı suyla dezenfekte etmek, vücuttaki yumurta sayısını azaltmaya yardımcı olacaktır. Kıl kurdu yumurtalarını öldürmek için, çarşafları, gecelikleri, iç çamaşırları, lifleri ve havluları, yarım çay bardağı karbonat ilave edeceğiniz sıcak suda yıkamak gerekir. Anal bölgeyi kaşımaktan mutlaka kaçınmalısınız. Aşırı kaşıntı durumunda, bir parça pamuğun üzerine altı yedi damla lavanta yağı damlatarak, anal bölgeyi pamuk yardımıyla temizleyebilirsiniz. Enfeksiyon kapma veya yayılma riskini azaltmak için tuvalete girdikten sonra ve çocukların bezini değiştirdikten sonra, mutlaka eller iyice yıkanıp dezenfekte edilmelidir. Elleri dezenfekte etmek için, kolonya ve lavanta yağından yardım alabilirsiniz. Çocukların her gün duş almaları ve günlük olarak iç çamaşırlarını değiştirmeleri sağlanmalıdır. Tırnaklarını kısa kesmek de, yumurtaların tırnak altında birikmesini azaltacaktır. Bağırsak paraziti belirtileri. Geceleri makat bölgesinde kaşıntı. Kansızlık, kilo kaybı ve halsizlik. Beslenme bozukluğu. Kusma ve ishal. Sürekli değişen ve geçmeyen karın ağrısı. Uyurken ağızdan salya gelmesi. Yastığın salya ile ıslanması. İştah bozuklukları. Gözlerin şişmesi. Kaygı ya da sinirlilik. Burun ucunda ve gözlerde kaşıntı. Göz bebeklerinin büyümesi. Sindirim problemleri. Sebepsiz yere uykusuzluk. Yorgunluk ve baş ağrısı. Uykuda ani sıçramalar. İşte, bağırsak parazitlerinden kurtulmak için, bitkisel tarifler ve kullanım şekli. Küçük çocuklarda beslenmeyi düzeltmek, bal şurubu içmek, havuç yemek, göbek çukurunu çörekotu yağı ile yağlamak, elleri ve iç çamaşırlarını temiz tutmak, hazır bez yerine pamuklu bez kullanmak yeterli olabilir.
Bağırsak parazitlerine ne iyi gelir? Yaban kekiği çayı ve kabak çekirdeği yağı. Tepeleme bir tatlı kaşığı yaban kekiğini, kaynamakta olan bir su bardağı suya ekleyin ve altı yedi dakika boyunca kaynatın. Kaynatma işlemi bittikten sonra, ocaktan indirin ve ılımaya bırakın. Ilıdıktan sonra süzerek, bir hafta boyunca sabah aç karna, kahvaltıdan bir saat önce tüketin. Bu tarif ve diğer tüm tariflerle birlikte uygulamanız gereken yardımcı uygulama ise şöyledir. Kahvaltıdan iki saat sonra yarım çay bardağı çiğ kabak çekirdeği tüketin. Öğle yemeklerinde salata ağırlıklı beslenip, salatalarınıza çocuklar için üç diş küçük sarımsak, yetişkinler için ise üç diş orta boy sarımsak doğrayıp, üzerine bir tatlı kaşığı kabak çekirdeği yağı ve bir tatlı kaşığı ev yapımı elma sirkesi ilave ederek tüketin. Her akşam yatmadan önce de bir kase ev yapımı yoğurdun içerisine, üç diş sarımsak doğrayıp tüketebilirsiniz. Nar kabuğu. Nar kabukları, ishal kesici ve kurt düşürücü ilaç olarak da kullanılır. Narın dış kabuğu kurutulur ve öğütülür. Sabah ve akşam birer çay kaşığı su ile yutulur. Çocuklara ise yarım çay kaşığı verilir, dilerseniz bal ile karıştırılabilir. İshali durdurur, kurtları düşürür, sarkık mideyi toplar. Nar, çekirdeği ile beraber dört beş gün yemeye devam edilirse, bağırsak kurtlarını düşürür, ishali durdurur ve bağırsaklardaki yaraları kapatır. Kırmızı soğan suyu tarifleri. Birinci soğan suyu tarifi. Bir baş kırmızı soğanı kaynamakta olan bir buçuk su bardağı suda beş dakika kaynatın. Kaynattıktan sonra ılımaya bırakın ve ılıdıktan sonra süzerek bir hafta boyunca, günde bir bardak sabahları aç karna tüketin. Soğan suyu kullanım ölçüleri, çocuklarda bir çay bardağı, yetişkinlerde bir su bardağıdır. İkinci soğan suyu tarifi. Yine bir baş kırmızı soğanı iyice yıkayıp temizledikten sonra, uç kısımlarını keserek üç su bardağı suda bir gece bekletin. Bu suyu bir hafta boyunca günde üç defa aç karna tüketin. Soğan, sarımsak ve avokado salatası. Kırmızı soğan, sarımsak ve avokado ile birlikte kullanıldığında, bağırsak kurdunu yok etmek için harika bir ilaca dönüşür. Malzemeler: bir adet kırmızı soğan, bir adet avokado, üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı fındık ve on adet kabak çekirdeği. Hazırlanışı: Soğanı yıkayın ve ince ince doğrayın. Avokadoyu ayıklayın ve istediğiniz şekilde doğrayın. üç diş sarımsağı soyun ve ezin. Kabak çekirdeklerini ezin. Tüm malzemeleri karıştırın ve içine bir tatlı kaşığı fındık ekleyin. Bu karışımı, bir hafta boyunca sabahları kahvaltıdan bir saat önce tüketebilirsiniz. Nane, soğan ve süt. Malzemeler: on tane nane yaprağı, yarım su bardağı yağsız süt, bir yemek kaşığı bal, bir adet kırmızı soğan. Hazırlanışı: Sütü ve naneyi bir kabın içine koyun ve kaynatın.
Önceden doğradığınız soğanı, nane ve süt karışımına ilave edin ve beş dakika kaynatıp ocaktan indirin. İyice ılıdıktan sonra, içine balı ekleyin ve kahvaltıdan bir saat önce ılık halde tüketin. Bu tarifi yedi gün boyunca tekrarlayın. Sarımsak. Sarımsak, vücudu enfeksiyona karşı koruyan faydalı bir besindir. Gün içinde mutlaka tüketmeniz önerilir. Bağırsak parazitlerinin yaşandığı durumlarda, çiğ sarımsak tüketmeniz size çok iyi gelecektir. Bağışıklık sistemini güçlendirip bağırsak kurtlarının yayılmasına engel olacaktır. İki hafta boyunca, sabahları aç karna bir kase ev yapımı yoğurt içerisine üç diş sarımsak doğrayıp, kahvaltıdan bir saat önce tüketebilirsiniz. Aynı uygulamayı akşam yatmadan önce de tekrarlayın. Sarımsak suyu. Sarımsak suyu tarifini sabah hazırlayıp, akşam tüketmelisiniz. Bir diş büyük boy sarımsağı beş parçaya bölün. Temiz bir kavanozun içerisine dört su bardağı su ekleyin ve sarımsakları suyun içerisine ekleyerek, oda sıcaklığında on saat bekletin. Hazırladığınız karışımı, akşam yemeğinden yarım saat önce iki bardak, yemekten sonra bir bardak, yatmadan önce de bir bardak olacak şekilde tüketin. Bu tarife on beş gün boyunca devam edin. Kimyon ve elma sirkesi tarifi. yüz gram kimyonu, iki yüz elli gram ev yapımı elma sirkesiyle karıştırın. Elde ettiğiniz karışımı, günde üç defa, yemeklerden bir saat sonra bir yemek kaşığı tüketin. Yaklaşık on gün içerisinde yarar sağlayacaktır. Kabak çekirdeği. on gün boyunca sabahları aç karna, yarım veya bir çay bardağı çiğ kabak çekirdeği tüketebilirsiniz. Bunu sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa uygulayabilirsiniz. Çiğ kabak çekirdeği tükettiğinizde, tuvalete çıkana kadar üzerine bir şey yememeye dikkat etmelisiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.